Herkese merhaba. Bugün biliyorsunuz Boğa burcunda bir yeni ay var. Ee, ben bugün birazcık sağlık probleminden dolayı şimdi video atabiliyorum. Ee, bu Boğa burcundan birazcık size bahsediyorum. Bili- biliyorsunuz ki Boğa burcu toprak elementidir ve sabittir. Lüks hayatı sever. Şimdi yeni ayda Boğa burcuna deneyimleyeceği için bize sabit bir hayat getirecek. Uzun zamandır planladığınız, plan proje yaptığınız, değişim istediğiniz veya e, cesaret edemediğiniz birçok konuda bu yeni ay bize destekliyor ve sabit olarak, sabit bir şekilde, kalıcı bir şekilde hayatımıza davet ediyor. Şimdi şöyle bir durum var. Öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Gerçekten neyi kalbinizde, neyi hayatınızda çok istiyorsanız, neye odaklıysanız, size iyi gelmeyen, sizi yere çeken döngüleri bitirmek ve artık yolunuza e, bu e, nasıl diyeyim, bu e, travmalarla, bu yüklerle devam etmek istemiyorsunuz. Tam olarak artık bırakma ve yenilenme zamanı. Şimdi bu yeni ay Uranüs ve Jüpiter'in de kavuşumunu net olarak bize göstereceği ve alacağımız zamanlar. Ee, Uranüs ve Jüpiter hayatımızda birçok şey değiştirecek, büyütecekti. Şimdi tam olarak aslında odaklanıp artık istediğimiz şeyleri büyütme zamanı. Ama hep söylüyorum, İyi iyiyi, kötü kötüyü büyütür. O yüzden lütfen iyilik enerjisine, sevgiye, merhamete, e, güzelliğe odaklanın ve bunları büyütmeye çalışın. E, şimdi şöyle bir durum var. Çok uzun zamandır hep söylüyorum. E, kötülük yapanlar, arkadan iş çevirenler, farklı şeylerle uğraşanlar, negatif enerjilerle uğraşanlar, herkes için söylüyorum. Artık gerçekten yolun sonu diyebileceğimiz bir dönemdeyiz. Çünkü iyilerin kazanacağı ve kötülerin kaybedeceği bir döneme giriş yaptık. Hep dedim, kalbinize güveniyorsanız korkmayın, hiçbir şey olmayacak. Ama e, bazen istemsiz bir şekilde iyi insanlar bile bir karma oluşturabiliyorlar kendilerine. Onların zikirlerine e, aykırı gelen, e, hayatlarına aykırı gelen veya tasvip etmediği konularda bu karmaları da yapmayın lütfen. Karma oluşturmayın kendinize. Çünkü oluşturduğunuz her karma aslında bir sınav haline dönüşüyor. Krizler, artık hayatımızda krizler çözülmeye başlayacak. Ee, engeller aşılacak. Şimdiye kadar bir tık öne gidemediğiniz her konuda artık çözümler bulmaya başlayacaksınız. Bununla birlikte yeni aylar e, aslında güneşle ayın kavuşum anıdır. Bu yüzden hayatımıza yenilik getirir. Çünkü bu e, her ay aslında yeni bir başlangıç demek bu yüzden. Bu yeni ayda yeni başlangıçlara merhaba diyeceğiz hep birlikte. Yepyeni bir döngü hepimiz için başlıyor. Sürpriz gelişmeleri de lütfen bu yeni ayda Mayıs sonuna kadar hazırlıklı olun. Çünkü her an her şey olabilir. Ee, şimdiye kadar asla olmaz umudunuzu kaybettiğiniz, e, bunu yapamam, yapamıyorum dediğiniz her döngü değişebilir.
E, finansal anlamda desteklenen bir yeni ay. E, bu dönem toprak alım satım, yani satım demeyeyim ama alımlarınızı yapabilirsiniz. E, böyle kalıcı sabit yatırımlar yapabilirsiniz. Altın, e, altın gibi madeni değeri olan e, şeyleri satın alabilirsiniz. Birikim yapmak için çok güzel bir açı var. Bunu şimdiden başlatabilirsiniz. E, borsa ile ilgili de iniş çıkışlı bir dönem ama e, altın gibi madeni alanda kıymetli olan e, şeylerin arttığını, faiz oranlarının bir tık daha düştüğünü de gözlemleyeceğiz hep birlikte. Şimdi, e, şimdiye kadar korktuğunuz konularınız varsa, çocukluğunuzdan kalan travmalar olabilir, ailevi problemler olabilir, kaybetme korkularınız olabilir, karanlık olabilir. Yani aklınıza gelebilecek her türlü kaybetme e, korkusu olduğu durumları şifalandırma zamanı. Korkularınızdan adım atamadığınız zamanlarsa eğer, e, bu yeni ay size cesaret verecek. E, bazen korkularımız yüzünden iletişime geçemeyebiliyoruz. Korkularımız yüzünden adım atamayabiliyoruz. Korkularımız yüzünden cesaret edemiyoruz, işe başlatamıyoruz veya e, gidemiyoruz. Yani neyse o korkularınız, sizi o korkularınıza tetikleyen her neyse, şimdi bu yeni ay size büyük cesaretler veriyor. E, bu cesaretlerde de ben her zaman söylüyorum, ne olursa olsun evet cesaret iyidir ama bazen tehlike getirebilir. Siz yine adımlarınızı sağlam ve temkinli atın. Ee, birikim yapmayı söyledim, altını söyledim. Duygusal isteklerin çok fazla yükseldiği bir dönem bu dönem. Boğa burcu biraz ilişkilerle bağlantılıdır çünkü. İstek ve arzularınız çoğalırken yanlışa da götürebilir. Bu konuda da çok dikkat edin lütfen. E, yasak ilişkiler getirebilir. E, bu konularda lütfen e, daha çok, yani e, herkesin kendi hayatını, buna bir şey diyemem ama e, kendi hayatınızda olumsuz yönde sizi etkileyecek, sizi e, boşluğa götürecek, sizi üzecek ya da karşı tarafı üzecek, karşı tarafın hayatına zarar verecek durumlardan uzak durmaya çalışırsanız e, bu daha mantıklı olacaktır. E, fakat şöyle de bir durum var. Duygusal olarak birbirine bağlı olan, birbirine kalp olarak bağlı olan insanlar birbirine de çekilecek. E, gerçekten sevgisi olan insanlar birbirine karşı e, istemsiz bir şekilde evren onları bir araya getirecek. Böyle de bir durum var. Romantik ilişkiler cinsel ve duygusal anlamda artık tam anlamıyla bu dönem o ilişkilerin, coşkunun yaşandığı bir dönem. E, duygusallık, duygular çok fazla artarken mantıktan çok kalp devrede olacak ve kalbimizle hareket edeceğiz.
<coughs> Bu ilişkiler adına aslında destekleyici ve bir o kadar da olumlu açılardan gelip iyileştirici bir yöntem. Uzun zamandır ilişkilerinizde problem varsa bu dönem bunları çözmek için çok güzel açılar var. Ee, ama şöyle de bir durum var. Ben her zaman söylüyorum. Bir tık ileriye gidemiyorsanız, itekliye kataklaya götürdüğünüz bir ilişki devam etmemeli. Bitmesi gereken bitsin. Ee, bitmemesi için uğraşmayın. Bittiği zaman e, belki hayatınız daha da iyi olacaktır. Lütfen bu açıdan bakın biraz. Özgürlüğe düşkünlük, özgürce yaşamak, özgürce düşünmek, özgürce kendini ifade edebilmek çok önemli olacak ve bunu yapabilen insanlar da kendilerini çok farklı hissedecekler. Ama bunları yapabilmek bu dönem evet çok güzel olur. E, hatta <laughs> yeni ay bizi destekliyor bu konuda ama şöyle de bir durum var. Boğazlarla ilgili ciddi bir sıkıntımız olacak. O yüzden konuşmakta sıkıntılar yaşanabilir. Boğaz çakrası ile ilgili problem yaşayanlar lütfen boğaz çakra çalışmaları yapsınlar. Ee, ben de ara ara artık YouTube kanalımda çakralarla ilgili de meditasyonlar yapacağız. Burada hep birlikte şifalanacağız sizinle. Ama şunu bilin. Bir insanla konuşamadığınızda duygularınızı, öfkenizi e, ya da içinize bastırdığınız durumları söyleyemediğinizde direkt boğazlarınıza vurar. Bunu bilmenizi istiyorum. Ee, boğazlarımızın ağrısının en büyük sebebi de budur. Ama bu dönem tabii ki e, boğanın boğazlarla alakalı olduğu için boğazlar, tiroid bezleri, e, boyun bel bölgesi, özellikle boyun ağrıları, e, kalp ve kalple ilgili damar rahatsızlıkları. E, obeziteye çok çok dikkat edin. Bu dönem çok fazla yeme isteği oluşabilir. Özellikle hamur işlerinden, böyle fast food ürünlerden uzak durun. Hormonlarla ilgili sıkıntılar olabilir. Bunlara çok çok dikkat edin. E, en önemlisi de psikolojik sorunlar. Buna birazdan bir tık daha fazlasıyla değinmek istiyorum. Onu en sona saklayacağım. Bununla birlikte evet beslenme şeklinizi söyledim. Lütfen yediğinize lütfen çok çok dikkat edin. Belirli bir saat sonra da hatta hiçbir şey yememeye özen gösterin. Şimdi bu dönem boğanın bir tek özelliklerinden biri de tembelliktir. Biraz daha tembellik, uyuma isteği, işte hiçbir şey yapmama isteğiniz olabilir. Bu dönem çok normal. Bununla birlikte bir yandan da e, boğa çok e, aslında e, ben diyen bir kavram. Yani benim hayatım, benim işlerim, benim param, benim evim, e, benim malım, mülküm. Yani biraz paylaşmayı çok fazla sevmez. Bunu bilin. Öncelik onun kendisidir. Bu da bazı insanlarda haritalarına düşen konumlardan dolayı açgözlülük, kibir getirebilir. Lütfen buna çok dikkat edin. Ee, bu dönem alkolle ilgili çok büyük sıkıntılar e, olabilir. Yani bununla ilgili çok büyük haberler duyabiliriz. Özellikle sahte alkol ve sahte alkolden zehirlenen insanları e, çok sıkça görebiliriz. Umarım bu tatsız şeyleri yaşamayız diyorum. Yeniden doğurduğumuz, yeniden dönüşümün başladığı bir süreçteyiz.
Ee, geçen videomda da söyledim. Ara ara hep söylerim. Ee, dönüşüm sizin hayatınıza hangi kolaylıkla gelecekse, sizi hangi yönde rahat ettirecekse veya sizin dönüşümünüz nasıl size kolay gelecekse lütfen bu dönüşümü başlatın. Dönüşemeyen insanları sistem zorlayacak çünkü. Değişim ve dönüşüme lütfen ayak uydurmaya kendi çapınızda e, başlatın diyorum. Mücadele ettiğiniz her şeyin şimdi ödülünü alma zamanı. Psikolojik olarak sorunları söyleyeceğim. Ee, şöyle söyleyeyim. Son dört beş yıl içerisinde ciddi anlamda aile kavramları ile ilgili, anne, baba, eş, çocuk ya da aileden herhangi biriyle ilgili psikolojik olarak bir sıkıntı yaşadıysanız, bir travma yaşadıysanız, bunun arkasından e, bu içinize bastırmak zorunda kaldıysanız, üstünü kapatmak zorunda kaldıysanız bu dönem dışarıya çıkacak. E, kendinizle ilgili ciddi anlamda e, bir savaş haline girebilirsiniz. Bazılarınız da ben bunu nasıl kabul ettim ve burada niye varım? Bazılarınızda ciddi anlamda içine kapanıklık, uyku, e, kimseyle konuşmama, görüşmeme isteği, e, karşı tarafa karşı olan büyük bir öfke ve bu öfkeden kaynaklı bazı e, saldırgan ya da şiddet meyilli olaylar ortaya çıkabilir. E, ve kendinize zarar vermeyle ilgili bir problem çıkabilir. E, böyle bu tarz bir problem yaşadıysanız lütfen birinden yardım alın, birinden destek alın. Bunu biriyle konuşun, birine anlatın veya e, bir danışmanlığa başvurun. Lütfen kendi içinizde halletmeye çalışmayın. Bastırdığımız her duygu, öfke, e, travmalar, korkular öyle bir an dışarıya çıkar ki e, yakıp yıkabilir. O yüzden bu dönem lütfen kendinizle baş başa kalırken içsel dünyanıza dönüş de yaptıysanız bazı hesaplaşmalarınızı e, hemen ve bir yardımla almanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bu kadar güzel bir yeni ay gelirken hayatımızda gerçekten yeniliği getirecek, olmaması gerekenleri götürecek bir yeni ay. Olmaması gereken bir insanı olması için uğraşmayın. O gitmesi gerekiyorsa gitmeli. Çünkü e, size yorgunluk veriyordur ya da siz ona yorgunluk veriyorsunuzdur. Hayatınızdan e, herkes için söylüyorum bunu. Vakti gelen herkes gider. Kimse kalıcı değil. E, biliyorsunuz hiçbirimiz zaten bu dünyada kalıcı değiliz. O yüzden vakti gelen gider, gitti e, insanlar için üzülmeyin. Kendinize yepyeni bir sayfa açın. Güzel dilekleriniz olsun. E, bu akşam veya bu Mayıs sonuna kadar istediğiniz bir süreçte yapabilirsiniz.
İçinizden geçenleri yazın. Duygularınızı, düşüncelerinizi, öfkenizi, e, biriyle probleminiz varsa onu, birine karşı aşıksanız onu, e, maddi anlamda düzelmek istiyorsanız onu, yani neyse o an çok istediğiniz, çözemediğiniz, bunları yazın ve akan suya bırakın. Akan suya bırakırken de şunu söyleyin. Hayatımdaki bütün olumsuzluklar gider ve benim hayatıma denizler büyüğünde mucizeler ve sürprizler gelir. Hayatımız hepimizin farklı yönlerde akıyor, farklı açılarda ilerliyor. Hepimizin gelip geçtiği uzun süreçleri, problemleri oluyor. Ama önemli olan bunları atlatabilmek, hayatımıza gerçekten sağlam ve sağlıklı devam edebilmek. Hepiniz sağlıcakla kalın. Ee, bu yeni ay hepinize gerçekten kalbinizden istediğiniz, kalbinizle dua ettiğiniz her dileğinizi getirmesini dilerim. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.